Dün gece çok düşündüm. Her zamanki gibi aklımda sen vardın. Konuştuklarımız, yaşadıklarımız, buluştuğumuz an, yani anılar, hatıralar vardı. Bir de ben. Sanki yanımdaydın gözlerimi yumduğumda. İçime huzur doldu. Sanki seni yaşadım. Gözlerimi açtığımda her yerde seni aradım. Dün gece çok düşündüm. Sensiz olmayacak. Şunu bil güzel gözlüm. Sen benim vazgeçilmezimsin. Öyle seviyorum ki seni. Tarifi yok. Seni düşündüğümde yüzüme tebessüm geliyor. Hele sen karşımdayken kalbimin atışı değişiyor. Bazen gözlerimi kaçırıyorum ya senden. Sen o kadar güzelsin ki sana bakmaya kıyamıyorum. Belki benim gözlerimle kirlenirsin diye, bakışlarım seni kirletir diye sana bakmaya kıyamıyorum. O kadar güzelsin ki. Seni o kadar çok seviyorum ki. Nasıl anlatayım? Ne söyleyeyim?
Gözlerime bak. Elimi tut. Kalbimin atışını dinle. Ne kadar yıl geçerse geçsin, ne kadar zaman geçerse geçsin, ne kadar üzülürsek üzülelim, ne kadar ağlarsak ağlayalım. Sensiz hicran düşse de yüreğime, seni unutmadım. Unutamam. Unutamıyorum. Unutmayacağım. Sen benimsin, ben senin. Seni bilmiyorum ama sen benim vazgeçilmezimsin. O kadar çok seviyorum ki seni, tarifsiz. O kadar güzelsin ki su gibi, tertemiz, berrak bir su gibisin. O kadar tatlısın ki. Sen varsın ya yanımda, tatlı yiyesim gelmiyor. Tatlım benim. O kadar çok seviyorum ki seni. Kalbim yerinden çıkacak gibi. Aşığım sana. Aşık. Anla artık. Güzelim benim. Güzel gözlüm. Bir saniye bile aklımdan çıkmıyorsun. Seninle yaşıyorum. Seninle var oluyorum.
Sanki bu dünya senin için yaratılmış. Tövbe haşa. Sen yoksan ben yokum. Mecburum sana gülüm. Adın dilimde, yüzün gözümde, sesin kulaklarımda. İçim seninle ısınıyor. Nerede olduğumun bir önemi yok. Gündüz gece fark etmez. Sen varsan her yer aydınlık. Benim güzel gözlüm. Biliyorum bazen kızıyorsun bana. Biliyorum bazen kızıyorsun. Ama kızma. Ne yapıyorsam seni sevdiğimden. Ne yapayım? Seni çok seviyorum. Seni çok kıskanıyorum. Sevmek bu işte. Bazen insanı rezil ediyor böyle. Senin gözünde seni sevdiğim için rezil duruma düşüyorum biliyorum. Bazen beni çocuk gibi görüyorsun. Sakın sitemlerime aldırma. Nereye gidersem gideyim aklımda fikrimde hep sen varsın. Ne zaman bir arabesk şarkı dinlesem yine sen geliyorsun aklıma. Belki sen beni düşünmüyorsun. Benim gibi değilsin. Belki seni kimseler görmüyor, bilmiyor. Belki de şu an yüzün gülüyor ya da ağlıyorsun. Ama ben seni düşündüğüm zaman, sen aklımdaysan içime huzur doluyor. Bir tanem, canım, şunu bil ki sensiz olmuyor. Sensiz olmayacak. Sensiz olmaz.